الروتين اليومي، العادات اليومية، Günlük Aktiviteler. الدرس الأول, birinci ders. أستيقظ في الساعة 7. أستيقظ في الساعة 7. Saat 7'de uyanırım. İstaykaza yestaykizu. İstaykaza uyandı. Yestaykizu uyanır. Estaykizu ben uyanırım. Uyanırım, uyanıyorum. Arapçada aynı. Şimdiki zaman, geniş zaman aynı. Saat 7'de uyanırım. Zehebe yezhebu. Zehebe gitti, yezhebu gider. Ezhebu ben gidiyorum, giderim. İlel hammam. Banyoya giderim. Ezhebu ilel hammam. Banyoya giderim. Ezhebu lil mirhad. Tuvalet için giderim ya da tuvalete giderim. Mirhad. Devretul miyah gene tuvalet. Mirhad tuvalet. Beytur raha, beytul edep tuvalet. Tuvaletin başka adları da var. Kenef, hela gibi. Def'i hacet Türkçe'ye geçmiş. Def'i hacet gene Türkçedeki gibi kullanılıyor Arapçada da. Gasele yegsilu. Gasele yıkadı. Yegsilu yıkar. Egsilu ben yıkarım. Yedeyye iki elimi. Ve vecihi ve yüzümü. Egsilu yedeyye ve vecihi. Halaka yahliku tıraş etti. Ahliku ben tıraş ederim. Lihyeti lihye sakalımı tıraş ederim. Şarip bıyık, lihye sakal. Eftah şubbak. Eftahu şubbak. Fetaha açtı, yeftahu açar, eftahu ben açarım. Eşşubbak ya da nafize, nafize. Pencere, pencereyi açarım. Urettibu firaşi. Urettibu firaşi. Firaş yatak, firaşi yatağımı. Firaşik senin yatağın. Rettebe düzeltti, tertipledi. Yurettibu düzeltir, tertipler. Urettibu ben düzeltirim, tertiplerim. Yatağımı düzeltirim. Ezheb ilel matbah. Matbah, mutfak. Tabaha pişirdi. Matbah yemek pişirilen yer. Zehebe gitti. Yezhebu gider. Ezheb ben giderim, gidiyorum. Mutfağa giderim.
Eda'u. Eda'u vada'dan geliyor. Vada'a koydu. Yada'u koyar. Ada'u ben koyarım. Yani ahuttu. Lehçe olarak hatta yahuttu çok kullanılıyor. Ada'u koyarım. Vaz etmek. Yani Türkçe'ye vaz etmek olarak mevdu ortaya konulan konu olarak geçmiştir. Ada'u el ibrik, ibrik şay yani çaydanlığı koyarım. Alen nar, ateşe koyarım. Çaydanlığı ateşe koyarım. Haddara hazırladı. Yuhaddiru hazırlar. Uhaddiru ben hazırlarım. El maide sofrayı hazırlarım. Maide sofra. Ucehhizu, uiddu hazırlarım manasında çok kelime var. Uhaddiru el maide sofrayı hazırlarım. Sabba yasubbu. Asubbu şey li nefsi. Kendime çay dökerim. Esubbu şey li nefsi. Esubbu şey lil cemii. Herkese çay dökerim. Li nefsi kendime çay dökerim. Hel esubbu şay leke? Sana çay dökeyim mi? Akulul fatur. Akul ekele yedi, ye'kulu yer. Akulu ben yerim, yiyorum. Ya etenavel fatur derim ya akul derim. Etenavel de aynı şey. Alırım, kahvaltı yaparım, yerim şeklinde söyleniyor. Fatur da, futur da denir. Kahvaltı ederim. Akulu, etenavelu, fatur, futur fark etmez. Aynı şey. Ya fırçadan uferreş deriz. Dişlerimi fırçalarım derken. Unazzif esnani. Unazzif esnani. Dişlerimi fırçalarım. Nazzafe yunazzifu. Nazzafe temizledi. Yunazzifu temizler. Unazzifu ben temizlerim. Esnani dişlerimi. Yani dişlerimi fırçalarım. Unazzifu esnani bil furşat vel ma'cun. Unazzifu esnani. Dişlerimi fırçalarım. Maşata yamşutu. Emşutu şa'ri bil mışt. Mışt ya da muşt görebiliyoruz. İkisi de doğru. Şa'ar saç. Şa'ri saçım. Saçımı tararım. Emşutu şa'ri bil mışt. Tarakla saçımı tararım. Maşattu taradım.
Keva yekvi, mikvat, ütü. Ekvi kamisi, gömleğimi ütülerim. Keva yekvi, keveytu ütüledim. Ekvi sirvali, pantolonumu ütülerim. Sirval, pantolon ya da bintal, pantolon şeklinde de Arapçaya geçmiştir. Sirval tam Arapçası. Keva yekvi, ekvi ben ütülerim, ütülüyorum. Keva mazisi. Keveytu ütüledim. Hala'a çıkardı. Yahla'u çıkarır. Giydiği, taktığı her şeyi hala ile çıkartabilirsiniz. Ahla'u çıkartıyorum. Melabisen naum. Ahla'u melabisen naum. Pijamaları çıkartırım. Hala'a yahla'u ile de ayakkabımı da çıkartırım. Çıkartırım manasında çok kelime var. Neza'a, yenza'u gibi ikisi de Kur'an'da geçiyor. Ahla'u şıp şıp terlikleri çıkartırım. Elbesul hiza ayakkabıyı giyerim. Şıp şıbi derseniz terliğimi çıkartırım. Eliflamı yok edip buraya hizai dersem de ayakkabımı giyerim olur. Hala'a çıkardı, lebise giydi, taktı. İrtede, yertedi diye de giydi, taktı manasında başka kelime var. Neza'a yenza'u çıkardı olarak da başka kelime var. Ehaze aldı, ye'huzu alır, ahuzu ben alırım. Ahize Türkçe'ye geçmiş alıcı olarak. Hakibeti çantamı alırım. Ahuzu hakibeti. Hakibe çanta. Ahrucu minel beyt. Haraca çıktı, yahrucu çıkar. Ahrucu ben çıkarım, minel beyt. Mindendan evden çıkarım. Yani dışarı çıkarım. Haricine, evin haricine çıkarım. Ahrucu minel beyt. Enzil, inerim, aşağı inerim. Enzil, nezele indi, yenzilu iner. Enzil, aşağı inerim. İntazara bekledi, yentaziru bekler. Entazir, beklerim. El hafile, otobüsü beklerim. Fil mahatta, fil mahatta, durakta. Hem istasyon deriz hem durak. Fil mahatta, durakta otobüsü beklerim. Entaziru el hafile fil mahatta. Vasala vardı. Yasilu varır. Asilu varırım, ulaşırım. İlel amel işe. Asilu ilel amel işe ulaşırım. Fis saati tasi'a saat 9'da. Fis saati tasi'a saat 9'da işe ulaşırım.
Dehale girdi. Yedhulu girer. Edhulu ben girerim. Alel internet, alel şebeke. İnternete girerim. Edhul alel internet. İnternete girerim. Akra'u okurum. Resailel beridil elektroni. E-mailleri okurum. Kara'a okudu. Kara'tu ben okudum. Yakra'u o okur. Akra'u ben okurum. Neyi? Risale, resail çoğulu. Mektup, risale, resail çoğulu. El berid posta, elektroni, elektronik posta oluyor. Elektronik posta mektuplarını okurum. Amile çalıştı. Ya'melu çalışır. A'melu ben çalışırım. Seb'a saat. 7 saat çalışırım. A'mel seb'a saat. 7 saat çalışırım. Raca'a geri döndü. Yerci'u geri döner. Erci'u ben geri dönerim ya da e'udu geri dönerim. İlel beyt eve bi seyyaret ucra. Erci'u ilel beyt bi seyyaret ucra. Taksiyle, ücretli arabayla yani taksiyle eve geri dönerim. Fi saati rabia. Fi saati rabia. Saat 4'te. Seyyaret ucra. Taksi. Raca'a yerci'u rucu etmek, geri dönmek. Usalli salatal asr. Usalli kılarım salatal asr. Salat-ı subuh ya da salat-ı fecr sabah namazı. Salat-ı zuhur öğlen namazı. Salat-ı asr ikindi namazı. Salat-ı mağrib akşam namazı. Salat-ı işa yatsı namazı. İkindi namazını kılarım. Usalli salat-ı asr. Fil mescid diye de ekleyebiliriz. Yani mescitte kılarım. Umarisu riyada. Umarisu riyada. Spor yaparım. Ba'de zalik ondan sonra estahimmu banyo alırım. Estahimmu ya da egtasilu yıkanırım ya da ahuz duş ya da duş alırım. Estahimmu, egtasilu banyo yaparım, yıkanırım. Etenavelul gada öğlen yemeği yerim. Etenavelul gada öğlen yemeği yerim. Gada öğlen yemeğine de akşam yemeğine de deniyor. Ama akşam yemeği aslında aşadır.
İkisinin arasında akşamla öğlen daha 4'te falan yediğimizde de gada diyebiliyoruz. Etenavelul aşa akşam yemeği. Eğer şu işa olursa o zaman da yatsı namazı olur. İşa yatsı namazı, aşa akşam yemeği. Gada Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Öğlen yemeği. Şahede seyretti, yuşahidu seyreder. Uşahid ben seyrederim. Et-tilfaz televizyon seyrederim. Uşahid el-ahbar haberleri seyrederim. Estemi'u ilel musika müzik dinlerim. Estemi'u, istema'a dinledi. Yestemi'u dinler. Estemi'u ben dinlerim. İla ya da li harfi ceriyle kullanılır. Müzik dinlerim. Etesaffahu şebeketel internet ya da etesaffahu internet. İnternette surf yaparım, gezinirim. İnternette gezinirim. Etesaffahu hisabi ala mevâqi'it tevasulul içtimai. Etesaffahu hisabi ala mevâqi'it tevasulul içtimai. Mevâqi'it tevasulul içtimai. Sosyal medya hesaplarımda gezinirim, onları kontrol ederim. Enamu uyurum ya da ezhebu ila firaş fi saatil hadiyete aşrate leylen. Enamu uyurum fi saatil hadiyete aşrate saat 11'de leylen geceleyin. Geceleyin saat 11'de uyurum. Umumen genelde. Evet arkadaşlar, Google'a Udemy Karnworks Arapça yazarsanız Udemy platformu üzerinde bizim 7 tane kursumuz var. A1, A2, B1, B2, YDS, hikayelerle Arapça, basın Arapçası, Arapça kelime bilgisi ve hadislerle Arapça. Şu anda üzeri fiyatını görüyorsunuz. Bunlar Udemy'de indirime giriyor. Eğer şurada görmüş olduğunuz adresi Google'a yazarsanız khan.com.tr Arapça dil eğitim setleri üzerine basıyoruz ve böylece bu setlerden her birini 117 liraya satın alabiliyorsunuz. Her bir set 117 liradır. Buradan erişebilirsiniz. İyi çalışmalar diliyoruz.